Selahattin neredesin sen?
Kaymak aldım geldim.
Afyon'dan mı?
Efendim?
Diyorum ki saat on bir neredeyse öğlen yemeği yiyeceğiz.
Ha, e, öğlen yemeği için gideyim ben, tatlı alıp geleyim o zaman.
Niye ayol?
E, kaymak kendini yalnız hissetmesin diye.
Selahattin, üç kere aradım, telefonuna bakmadın.
Hı.
Neredesin sen?
Ee, şimdi ben e, dükkandan içeri girdim. E, baktım kaymak. Ya yanına da bal koymuşlar. <laughs> Gülistan sabah sabah bir canım çekti, bir canım çekti. Benim canım, benim canım, canım, benim balım.
Evet. Ay!
<laughs> Aman bu nedir ya, bu nedir, bu bal kaymak bu ya. Vallahi canım çekti ha. Dur, dur kız, dur.
Selahattin ya!
Dedim bir tadabilir miyim şurada, ha, ha, ayaküstü yiyeyim.
Aa, öyle ayaküstü olmaz Selahattin.
Nasıl, nasıl?
Ya öyle alelacele hasret gideremeyiz aşkısı.
<laughs>
Ne zamandır görüşmüyoruz bak.
Allah'ım, Allah'ım. Yok, illa otur. Israr, kıyamet. Ne yapalım? Kırılmasınlar diye oturduk, yedik. Ya seni yerim kız, bal kaymak. Allah'ım, Allah'ım. Şimdi sabah sabah bal kaymağa yüklenince kolay değil. İnsanın üzerine bir ağırlık, bir rehavet çöküyor. Vücut sıvılarıyla ilgili biyolojik bir şey. Ben sana detaylarını anlatırım sonra. E dediler yahu bir kahvemizi için açılırsınız, kendinize gelirsiniz. E, e, tabii kahveler geldi. Ha, ha. Kahve verenlerin çok olsun. Kahve fincanı ağzım benim, canım, canım. <laughs> Kahve falan derken e, efendim sohbet koyulaştı, e, güncel konular açıldı.
Allah seni benim başımdan eksik etmesin. Bak ben de seni seviyorum. Ama bana bir kere daha yalan konuşursan bak delikanlıca konuşuyorum. Ağzını burnunu dağıtırım.
Ben de senin ağzını burnunu yerim. <laughs> Senin ağzını yerim ben. Bu zamana kadar nerelerdeydin sen? Vaktin nasıl geçtiğini anlamamışım. <laughs> Ondan sonra aldım kaymağımı, ekmeğimi geldim.
Sen bir saattir ne palavralar sıkıyorsun ya bana?
Ya Gülistan, esas sen benim boğazımı niye sıkıyorsun ya durup dururken? Vallahi bir kelime yalanım varsa şuradan şu, şuraya gitmek nasip olmasın ya.
Kalitesiz, bir takım ahlakı düşük yellozlar. Sabaha karşı hastaneye gelmeler. Geçmiş olsun demeler. Bir takım tuhaf tesadüfler. Ben bunları anlamıyor muyum ya? Çok affedersin, ben angut muyum?
Kuştur o.
Ne?
Kötü bir şey değil. Kuştur o. Ee, bilinmez pek. Ee, küfür zannedilir.
Hmm.
<laughs> ee, kerata. Mesela kerata. Keratada bir ayakkabı çekeceğidir. Bunu biliyor muydun? <laughs> Bulmacalarda falan çıkar. Ee, Ra. Bir de Ra var. <laughs> Ra eski Mısır'da güneş tanrısı.
Aa.
Evet. Bu üçünü bil, çengel bulmacada hayatın kurtulur.
Sen önce kendi hayatını kurtar be. Ben Şenköylü Gülistan'ım, sen bunu unuttun galiba. Senin var ya o çırpı bacaklarını ayırır düğüm atarım. O ışıklı ayakkabılarını ellerine takar gezersin ha. Sen benim ağzıma bozdurtmasana hadsiz.
Birazcık sessiz olabilir misiniz? Ben uyumaya çalışıyorum burada.
Bu saatte hala uyuyor musun sen ya? Okula mokula da gittin yok. Git bari kendine bir iş bul da çalış. Çalış.
Oğluşum Orçun. Canım benim oğluşum. Ay. Sen bundan sonra babanla işe gidiyorsun. Tamam mı? Onu hiç yalnız bırakmıyorsun. İş öğreniyorsun. Yapışık ikiz gibi birlikte gezin bakalım. Tamam mı? Müşteriye, kaymak almaya, tantuniye, her yere.
Ama terapist öyle demedi ki.
Sus be! Terapist benim. Doktor da benim. Başhekim de benim. Sağlık Bakanı da benim. Bitti çocuğum. Nur Hayatcığım, gel arkadaşım, gel kardeşim. Oturalım biz, niye ayakta kaldın sen?
Oğlum, oğlum. Ben sana izin veriyorum. Git. Kaykay mı kayacaksın, nerede kayacaksın, ne yapacaksan git yap. Para da vereceğim. İnternet kafelere girip ayıp sitelere mi gireceksin, ne yaparsan yap. Git, düş yakamdan.
Saçmalama baba ya. İnternet kafelerden ayıp sitelere girilmiyor ki. Yüz kere denedim. Ayrıca annemin lafına karşı çıkmak istemiyorum hiç.
Ana kuzusu.
Ondan değil baba ya. Kocaman bir şey, kalıplı böyle. Tırsıyorum azıcık. <laughs>
Yürü, hadi yürü.
Selamünaleyküm hemşerim. Hiç gelmeseydin ya. Neredeyse hava kararacak.
Reis, senin hayatın büyük bir yanılgı biliyorsun değil mi? Sen kendini patron, beni amele zannediyorsun ama halbuki tam tersi.
Sayın Şehmuz Kocabaş seni sordu. Bugün hiç gelmedi dediğimde yüzündeki asabiyet dikkat çekiciydi. Bence senin hayatın bir yanılgı. Sen kendini patron, Sayın Kocabaş'ı da iç güveysi zannediyorsun. Aslında tam tersi. Ne oldu? Rengi soldu.
Lan sen baksana bana. Lan!
Merhaba Reis amca.
Merhaba delikanlı.
Uy, ne özlemişim seni da.
Ne yapıyorsun oğlum?
Baskın kültüre uyum sağlıyorum, asimile oluyorum şu an.
Ya senin beyninde bir tek lob çalışıyor biliyorsun değil mi? Hakeza senin de öyle. Artık kör topal ikiniz işlerinizi götürüyor. Allah Allah. Alo, buyurun efendim.
Lahmacunlar geldi. Soğumasın aşkısı. Ha, bu aldığın don sütyen de acı küçük geldi be anam. <laughs> El yordamıyla ölçüyü yanlış almışsın biliyor musun?
Biliyorum, geliyorum. Geliyorum, hoşça kalın. Ee, ben müşteriye gidiyorum. <laughs> Ölçü alacağım. Reis, e, Orçun'u işe aldık. Sen bugün ona e, ders çekmeyi öğret. Hoşça kalın.
Dert çekiyorum ki burada ben zaten.
Ya bu tuhaf uşağı bırakma burada hemşerim ya. La ilahe illallah. La kaldık beleye ya.
Ne yapıyorsun?
Denize selam.
Benim canımsın. Sen canımsın benim, canım. Seni yaradana kurban olurum ben ya.
Al, kapıcıdır, kapıcıdır anam.
Ya nereden çıktı kapıcı ya? Allah Allah.
Benim babam burada mıdır acaba?
Lan paranoyak mı oldum ben ya?
Merhaba baba.
Orçun! Oğlum sen nereden buldun beni? Kokumdan mı buldun sen? Av köpeği misin sen ya?
Yo. Parlak takım elbiseli adam nerede deyince herkes gösteriyor.
<laughs> Tülay Hanım da lahmacun ikram etti sağ olsun. Ben de kıramadım tabii. Evet Tülay Hanımcığım, <laughs> dediğim gibi evet size yeni bir şey yapacağız. Duvar kağıdı. Efendim oraya da bir karton piyer. Şöyle yukarıya doğru da bir tavan göbeği.
Ha siz e, tavan göbeği diyordunuz, ben ondan açtım göbek havasını hani fikir diye versin diye anam.
Ben de çok lilacıyımdır, bunu biliyor muydun? <laughs>
<laughs> Ne kadar güzel oynuyor. Bak bak. Haydi bakalım. Maşallah, maşallah. <laughs> Haydi, haydi. Oğlum, seninle bir şey konuşmak istiyorum. Şimdi biliyorsun senin baban yakışıklı bir adam.
Bilmiyordum.
Evet. Yakışıklı, popüler, karizmatik iş adamlarının karısı genelde ne olur?
Sarışın.
Kıskanç olur. Senin annen de sağ olsun biraz aşırı kıskanç bir kadın. Şimdi genç bir hanım müşterinin evine gittiğimi, ölçü aldığımı falan öğrenirse arıza çıkarır, lüzumsuz problem olur, tadımız kaçar Orçun. Oğlum, bir baba oğul birbirini ne yapar?
Seni seviyorum muhabbetine gelecek değil mi bu konu gene?
Bir baba oğul birbirini korur, kollar. O yüzden sen bu akşam annene Tülay Hanım'dan bahsetme. Müşteriye gittik, ölçü aldık falan de. Detaya girme. Oldu mu oğlum?
Okey.
Ya ben senin bu sefer yerli yerinde kullandığın o okeyini yerim. Aslanım, tosunum benim. Orçunum. Orçun. Seni seviyorum oğlum.
Vay, gene bağlandı buraya bak dedim ama. Seni seviyorum ama bağlanacak mı dedim ha. <laughs> Hemen geldi. Üç dakikada yapıştırıyor ya.
Orçun.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.